Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. on iki Şubat iki bin on beş tarihli haftalık sohbet videoma hoş geldiniz. Geçen haftanın videosunun altından seçtiğim on tane soruyu sırasıyla isterseniz cevaplayayım. Birinci sorumuz Oyun Dünyası nickli arkadaşımızdan gelmiş. Abi P T Silent Hills üçüncü bölümü çekecek misin demiş. Çekecek misiniz olarak alıyorum bu soruyu. Cem'le birlikte çekiyorduk bu oyunu. Devam etmeyeceğiz çünkü oyun, e, zor. Şu bakımdan zor, ilerlenebilir değil. Yani çok araştırmak gerekiyor. Bu da, e, açıkçası videoları, başkasının çektiği videoları izleyerek oradan görüp yaptıktan sonra pek bir manası kalmıyor. Özellikle o en son fotoğraf parçaları buluyorduk, hatırlarsınız. O parçaları bulmak inanın çok zor. Yani gerek yok. Zaten, e, oynamak için de yapılmamış bu. Merak uyandırmak için yapılmış bir demo. Oyun kendisi Silent Hills çıkınca tabii ki oradan devam edeceğiz. Demo olarak üçüncü bölüm çekmeyeceğiz. Fakat, e, korku oyunlarına tabii ki devam ediyor olacağız. İkinci sorumuz Edis Sale ya da Sale <laughs> e, isimli arkadaşımızdan gelmiş. Tamer abi PlayStation dörtte veya PlayStation üçte oyun görüntüsünü alan uygulama nedir demiş. PlayStation üçte böyle bir uygulama yok. PlayStation dörtte de share uygulaması var. Zaten, e, konsolun içinde geliyor ve oyun joystick'inin üzerinde de share tuşu var. Onun üzerinden yapıyorsun. Basit bir şekilde sonra sosyal medya hesaplarına gönderebiliyorsun. E, fakat benim yaptığımı soruyor olursam ben harici bir kayıt cihazı kullanıyorum. Onun üzerinden görüntüyü bilgisayarıma gönderiyorum ve oradan ekstra olarak kay-, kaydediyorum. Böylece bir sü-, süre sınırlaması da olmuyor. Ayrıca bin seksen p'ye kadar kaydedebiliyorum. Öbür tarafta yedi yüz yirmi p idi yanlış hatırlamıyorsam çözünürlük. Üçüncü sorumuza devam edelim. Emre Şahin isimli arkadaşımız, abi PlayStation dört G T A beş online chat'i bir daha toplayacak mısın? Haftalık sohbette cevaplarsan sevinirim demiş. Tabii ki toplayacağım. Ee, PlayStation dört, PlayStation üç ve Xbox tarafında videolar çekmeyi düşünüyorum. Xbox çetemiz şu an dışında hepsi doldu zaten. Biner kişi P C çetesi de doldu. Orada da çekeceğim. Yine Oyun Delisi çetesiyle birlikte toplanıp video çekiyor olacağız. Dördüncü sorumuz At Adam, bir de D <laughs> At Adam <laughs> nickli arkadaşımızdan gelmiş. Ee, abi P S dört mü P C mi cevaplarsan sevinirim. Herkesin merak ettiği bir soru demiş. Herkesin S ile olacak. Ee, bir de yazım kurallarına dikkat ederseniz çok sevinirim. Ya ben de hiç dikkat etmiyordum öncesinde fakat dikkat etmek gerekiyor. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Ee, PlayStation dört mü P C mi demiş. Bayağı kişi de beğenmiş bu soruyu. Bir de Xbox One mı diye de katayım. Hatta PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış da katayım ama benden uzun bir cevap vereceğimi beklemeyin. Size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle P C sadece oyun oynamak için olan bir platform değil. Daha birçok iş, işlem yapabiliyorsunuz, program kullanabiliyorsunuz. Fakat konsollar daha çok bir kapalı bir platform. Sadece oyunlar için yapılmış bir platform.
Ee, sadece oyun satın alıp içinde oyun oynayabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben konsollarla P C'nin karşılaştırılması pek taraftarı değilim. Çünkü farklı cihazlar, tamam bilgisayarda oyun da oynanabiliyor. Ama dediğim gibi e, bir, ta- bir taraf daha geniş bir kitleye hitap ediyor. Bilgisayarınız yoksa tabii ki bilgisayar alın. Ama konsol sadece ben oyun oynayacağım diyorsanız PlayStation dört ve Xbox One tabii ki güzel birer seçenek olacak. Bir diğer sorumuza geçelim. R W N S isimli nickli arkadaşımızın sorusu. Abi bu haftalık sohbetleri canlı yayın olarak yapma şansın var mı? Anlık soru sor- sorabileceğimiz için daha güzel olur bence demiş. Ee, bir de soru işareti koymuş sonuna. Tabii ki olur. Hatta ben de düşünüyorum ama yakın zamanda olmayacak. En azından bir, bir ayı var. Çünkü bildiğiniz gibi Oyun Delisi yeni açıldı. Daha bir ayımız dolmadı. Ee, böyle bir şey düşünüyorum. YouTube üzerinden e, canlı yayın Hangout yapabilirim. Yaparsam da zaten bir önceki hafta aynı bu şekilde Perşembe günü e, haftalık sohbet videomda duyuruyor olurum. Bir sonraki sorumuz Hasan Hügül isimli arkadaşımızdan gelmiş. Tamer abi yüzünü niye montajda korkunç yapıyorsun? Özellikle Dying Light kapağın çok korkunç. Haftalık sohbette paylaşırsan sevinirim. Teşekkürler demiş. E, niye korkunç yapıyorum? Açıkçası hoş, yani o Photoshop'la yüzümle oynamak hoşuma gidiyor. Başlangıç olarak onu söyleyeyim. İkincisi de oyun zaten zombi oyunu. Yani yüzümden korkuyorsanız o e, videodaki zombilerden de korkuyor olma ihtimalinizi düşünerek yani oyunun içinde neler olabileceğini size kısa bir özet olarak geçmek adına kendimi zombi gibi yapmaya çalışıyorum ki zaten zombilerden korkan, çekinen insanlar, zombi görmek istemeyen insanlar da videoyu açıp izlemesin diye, ki bence güzel oluyor, bilmiyorum. Ya gerçi Photoshop'ta o kadar iyi değilim ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki sorumuza geçelim. Alperen Dokgöz demiş. Abi asıl mesleğin ne? Ee, geçen hafta bu soru vardı. Ee, iki soru olduğu için, iki soru yan yana olduğu için atladım. Şimdi meslek olarak asıl Yıldız Teknik Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği okudum. Yani uzmanlık alanım bu diyebilirim yani. Ee, okul olarak okuduğum okul. Yani umuyorum yeterli bir cevaptır. Bunun dışında tabii satranç antrenörlüğü lisans belgem var gibi farklı <laughs> kaşelerim var. Ama şu an gördüğünüz gibi bu işi yapıyorum. Bir sonraki sorumuz Yiğit Koçak isimli arkadaşımızdan gelmiş. Abi acaba bilgisayara yeni parça takmak, yani içerisindekileri güncellemek üzerine bir video çeker misin? Laptoplara özellikle demiş. Açıkçası e, böyle videolar çekmeyi düşünmüyorum. Daha çok oyun ağırlıklı ilerlemek istiyorum. Oyunlarla alakalı olsun. Bu biraz daha e, donanım tarafına giriyor. Tamam, oyunlarla donanım da alakalı ama hele bir de laptoplara e, hiç zannetmiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Bir de laptoplarda zaten parça değiştirmek pek tavsiye edilen bir şey değil. Birçok laptopta bildiğim kadarıyla E, açılmamak için yapılmış oluyor. Sadece RAM basit şeyler değiştirebiliyorsunuz. Ekran kartı, anakart vesaire değiştiremiyorsunuz diye biliyorum. Bir sonraki sorumuz Emirhan Çayır'dan gelmiş. Abi challenge videolarında Mortal Kombat X oynayın demiş. Yenilen ağzında Mentos varken <laughs> kola içsin demiş. <laughs> Haftalık sohbetinde cevaplarsan sevinirim demiş. <laughs> Mortal Kombat X e, oynarız. Tabii çıkınca oynarız. Daha çıkmasına var. Zannediyorum iki ay kaldı. E, yenilen ağzında Mentos varken kola içmesi gerçekten güzelmiş. Bunu bir düşünelim. <laughs> Olabilir ama söz vermeyeyim. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Baştan bir deneriz herhalde. E, Cem'in zaten e, Mentos kola deneyleri vardı. <laughs> İlginç olur ya Mentos varken. <laughs> Hop, gider herhalde bir şeyler. Ve son sorumuza gelelim. Ee, Hasan Emre Tataş demiş. Abi sistemini yazacaktın unuttun mu? Demiş. Doğru. Geçen hafta videoda söylemiştim. Ee, bilgisayar sistem özelliklerimi yazacaktım. Hakkında kısmına demiştim. Oraya yazdım fakat pek güzel durmadı. Bir de birkaç marka özellikle yazmam, ekran kartını, anakartı reklam gibi gözüktü gözüme. O yüzden sildim. Merak ediyorsanız eğer arkadaşlar bu videonun altında hakkında kısmında e, kullandığım bilgisayarın sistemsel özelliklerini e, görüyor olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Haftaya Perşembe günü bir farklı haftalık sohbet videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.